Merhaba, ben Sultan Koç. Yaklaşık on yıldır aldığım eğitimler ile Reiki, Merkaba, Evrensel Kadim Bilgelik üçüncü seviye, İmza Hücresi Şifası, Maya Şaman Öğretisi, Temel Koçluk ve Yaşam Koçluğu eğitimlerimi tamamladım. Bu süreç sonunda İmza Hücresi Şifası uygulayıcısıyım ve kişiye özel numerolojik analiz hesaplaması yapıyorum. Şifa nedir? Şifa simyadır. Şifa, kendi en yüksek potansiyeline, en yüksek frekansına ve titreşimine uyumlanmak ve buna uymayan her şeyi değiştirmek ve değiştirebilme cesaretine sahip olmaktır. Olması gereken sağlıklı, mutlu, bolluk ve bereket içinde yaşamaktır. Bu durum farklı ise şifaya ihtiyaç var demektir. Bizler her şeyi duygularımızla yaşıyoruz ve duygularımızla deneyimliyoruz. Duygularımızın hissedildiği yer kalp çakramız, sevginin merkezi ve sevgi buradan tüm bedenimize ve hücrelerimize yayılıyor. Bu yüzden sevgiyi bilmek ve neden burada olduğumuzu bilmek önemli. İmza Hücresi şifası bu sorularımıza cevap bulmamıza yardımcı olur. İmza Hücresi şifası Fred Sterling tarafından geliştirilen ve tüm dünyada uygulanan bir şifa yöntemi. Bizlerin üçüncü göz olarak bildiğimiz epifiz salgı bezinin aktivasyonu ile şifaya başlanır. Gençlik ve canlılık kromozomlarını uyandırır. İmza hücresi en genç hücre olduğundan hatırla dediğinde hücreler ilk yaratımını hatırlıyor ve mükemmelliğine uyumlanıyor. Niyet duası ile şifaya devam edilir. Sonrasında kişinin bedeni fiziksel, zihinsel, ruhsal ve duygusal olarak dört bedende enerjisel olarak taranır ve hissedilen blokajlar varsa çözülmesine yardımcı olur. İmza Hücresi şifası haftada bir seans olmak üzere dört seans şeklinde tavsiye edilir. Kişinin ihtiyacı ve talebi doğrultusunda kişiye özel program hazırlanır. Ve bu seanslar sonucunda kişinin daha sağlıklı, mutlu ve huzurlu olarak yaşamasına yardımcı olur. Işık ve sevgiyle kalın. Namaste.
Merhaba, ben Sultan Koç. Numerolojik analiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Kim olduğumuzu, neden burada olduğumuzu veya yaratımdaki bilgide evrende bir dengenin olduğunu bilmek önemli. İşte bu ve bunun gibi pek çok sorumuza numerolojik analiz ile cevap bulabiliriz. Numerolojik analiz, evrensel kadim bilgelikte kullanılan hayat ağacının küreleri ve bu kürelerin bedenimizde temsil ettiği yerlerin doğum tarihi bilgileri hesaplanarak kişiye özel yapılan bir çalışmadır. Hayat ağacının küreleri bizim bu dünyadaki deneyimlerimizi anlatır. Numerolojik analiz ile sosyal bilinç ve iletişimdeki ben, dışarıdan görünen ben, birinci ve ikinci dönem yaşam dersim, küresel bilinçte ben, ruhumun özü, ait olduğum ruh grubu, misyonum ve içimdeki çocuğu bıraksam hangi yöne gidecek gibi sorularıma cevap bulmama, kim olduğumu ve yaşam amacını gerçekleştirmeme yardımcı olur. Ayrıca ilişki analizi ile birlikte, örneğin eşimizle, çocuğumuzla, arkadaşlarımızla veya akrabalarımızla yaşadığımız ilişkide bu ilişki dışarıdan nasıl algılanıyor? Bu ilişki iletişime geçtiğinde neler yaşanıyor? Bu ilişki küresel bilinçte bu bilince ne katacak? İlişkinin dersi kalpten iletişime geçtiğinde neler yaşanıyor? İlişkinin potansiyeli, bu ilişkide birbirlerinin potansiyelini meydana çıkarmak için hangi yönde destekliyorlar ve bu ilişki onları hangi yöne taşıyor gibi sorulara cevap bulmamıza ve ilişkilerimizi dönüştürebilmemize yardımcı olur. Numerolojik analiz, kim olduğumuzu bilmemize, ilişkilerimizi bilinçli farkındalıkla yaşamamıza ve dönüştürebilmemize yardımcı olur. Sevgi ve ışıkla. Namaste.